Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Dünyada ilk hayvanların ortaya çıkışı 650 milyon yıl öncesine dayanmaktadır. Gelin hep birlikte yaşamış, nesli tükenmiş ürpertici canlılara bir bakalım. 245 milyon yıl önce yaşamış 71 santimetrelik kanat açıklığı ile şimdiye kadarki bulunan en büyük böcek türüdür. Tabii ki 245 milyon yıl önce dünyada bu böceğin rekabet edebileceği canlı olmadığı için sayıları çok fazla artmıştır. Yaptığım nitelikli araştırmalar neticesinde çoğunun karada yaşamasına karşın birçoğu da tatlı sularda ya da tuzlu su bataklıklarında yaşadıklarını öğrendim. Bu hayvan yaklaşık 345 milyon yıl önce varlık göstermiş olup soyu tükenmiş eklem bacaklı cinsindendir. Yaklaşık 58 milyon yıl önce Güney Amerika'nın balta girmemiş ormanlarında yaşayan bu yılan 1 tondan ağır ve 14 metre uzunluğundaydı. 10 yıl kadar öncesinde bilim adamları bu tarih öncesi canavardan habersizlerdi. Bu yılan avını 281 kilogram metrekarelik bir basınçla sıkarak öldürüyordu. Bu basınç 22 bin ton ağırlığa eşdeğerdir. 95 milyon yıl önce Kuzey Afrika'da yaşamış olan en büyük yırtıcı dinozordur. Şu anda siz en büyük yırtıcı dinozorun T-Rex olduğunu düşünebilirsiniz. Bu dinozorun kafatasının uzunluğu 2 metre, boyu 17 metreydi. Yani T-Rex'ten 4 metre kadar daha uzundur. Ancak T-Rex kadar iyi bir avcı diyemeyiz. Spinosaurus daha çok suda avlanan, çok acil olduğunda karada avlanmayı tercih eden bir dinozordu. Bazen suda yüzdüğü de oluyordu. Ulaşabildiği 22 metrelik boyu ve 70 tona varan ağırlığı ile Megalodon dünya tarihinin bilinen en büyük etçilidir. Ortalama 20 santime yakın 5 sıradan oluşan 276 dişi olduğu biliniyor. Dev bir vücutta yaşayan bu hayvan çok fazla yemek yemesi gerekiyordu. Megalodon tahminlere göre günde 1 tondan fazla et tüketiyordu.
En başta balinalar olmak kaydıyla diğer iri deniz canlılarından besleniyordu Megalodon. 2,5 milyon yıl önce nesillerinin tükendiği düşünülüyor. Yine de yaşam tarzını değiştirdiğini ve okyanusların dibinde yaşadıklarını düşünen araştırmacılar araştırmalarına devam ediyor. Bu canlılar yaklaşık 190 milyon yıl öncesinde varlık göstermişlerdir. 50 ton kadar ağırlığa ve 21 metreye dayanan uzunlukları mevcuttur. Lakabı boynuzsuz gergedan olan bu canlı, bilinen en büyük kara memelilerden biridir. Yaklaşık 23 ila 34 milyon yıl önce yaşamış kalıntılarına ise Çin ve Balkanlar arasında bulunan Avrasya'da bulunmuştur. 20 ton ağırlığa sahiptirler.